Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir deney yapacağız. Neydi? Kardeşim de burada. Yapıştırıcıyı buna sürüp açtığımızda şey olacak. Sıktık. Bir deneyelim.
Hı hı.
Birazcık daha mı sıkalım bakalım. Tamam. Şimdi açıyorum arkadaşlar.
Aç.
Bak, aşağıya düştü arkadaşlar. Tekrar deneyelim.
Aşağı düştü.
Şöyle.
Aşağı indi.
Arkadaşlar. Ha, şöyle bakın. Çok güzel. Şimdi
Bak.
tekrar açayım biraz. Kopartalım. Son bir tane daha sıkacağım. Deneyin. Benim. Şimdi bakalım daha çıkıyor mu? Şöyle. Baba tam yakınlaştırsana biraz. Bir tek bu markayla oluyor. UFO markasıyla oluyor.
<laughs>
Tekrar deniyoruz. Değişik bir hissi var.
İğrenç kokuyor.
Arkadaşlar neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse Roja'da çekmeye çalışacağım. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.